Biraz yaklaş ama fazla değil. Bekle. Devam et sonra. Devam et. Kediler vurdu orayı. Devam edin.
Benim biles bitti.
Onlar tam top. Bak tam arkana Karus tepesine doğru hazır. Vur şimdi vur. Karus yetmişe doğru vurun. altmışı da vurun.
Bot bas aldım onu.
Vur vur vur. vur,
Elim düştü.
Kilitledim.
Aldım ama. Restore sil hemen.
Ay amına koyayım ya. İkiye alacağım ben.
Lak var kanka.
Dördü alacağım.
Ha çektiğim vursun buradan.
Tamam Tolga çekiyor vursun.
Beni sakın çekmeyin. T P yapmayın beni. Lag var şu an.
Yon bastım yine basabilirsin.
Ölüyorum Buğra.
Biliyorum Alper, görüyorum.
Abi bak şey spamlayın. Ibex'i de spamlayın. Bas amına koyayım.
Lak var şu anda abi.
Benim üzerime yaklaş Nova, yaklaş yaklaş hazır. Koş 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 benim üzerime hazır. Vur şimdi vur. Full vur full vur full vur. Geliyorlar. Biles bas, basmış olun.
Biles bas. Aldım onu.
Tamam devam edin hata.
Ben yarrağı yiyorum gibi ya.
Tamam Fele'ye baksana kutuya.
Değil mi?
Bu kutu yüzde yine bizde. Bak izleyin. İronik almamız lazım.
Çeki çeki falan vuruyor. Üstüne vuruyorlar.
Restore sil, seri sil, seri sil. Ben sürekli restore atıyorum.
Restore sil. Bizde değil ya.
Gliste galiba ya.
Bu ne oğlum fanatik aldı.
La, şans.
Mele aldım mele.
Yapacak bir şey yok.
Anasını sikeyim ya. Karus yetmişe doğru yürüsene Oğuz oradan.
S Q attı lan, S Q attı.
Vurun. Gel ben de birliğe vur, birliğe vur. Ben de gel. Şurada bak sağda birliğe vurun çabuk. Benim üzerimde bak. Gel vur. Çabuk vurun.
Tolga üstü mü dolu baksana be. Üstü dolu diyorlar.
Değil kankacım, değil değil değil, ayarladım ben.
Tamam.
Alper çekmem lazım Alper.
Böyle yok, şey yok. Dur şu S Q'ye vuruyorum.
Alper çekmem lazım. Alt aldım.
Tamam çek.
Sağına hazır ol. Sağına bak, sağına sağına.
Tamam Onur üçü çekme Caner.
En sağına git, Encir bas.
Kafasında kal.
Git Encir bas sağına.
En sağ Karus girişi hazır. Vur şimdi vur. En sağ Karus girişe vur iki Nova. Caner çek beni oraya alttan al. Onur dördü çek bu sefer.
Range şeyden çıktık ya range'den.
Aldım ben beşi vur.
Bir şey olmaz.
Alper o S Q'ye devam edelim. Vantus vurdu ona.
Gel gel burada.
Evet evet biliyorum devam.
Ben
Hangisi Caner?
Şu ilerideki ben.
Sağda birli olan bak. Sağda birli olan.
Sucuğunu çek abi.
Caner'i biz çekmediğimiz için bir şey olmaz.
Bırakmış ki.
Sürgünü alsanıza.
Bizde burada. Bak.
Sürgünü alın.
Aynen bizde. Gel benimle.
Range'den çıkıyoruz kardeşim.
Sürgünü al, Sürgünü. Abi şu Felankor Virgin bak.
Aldım.
Felankor Virgin atacak mutlaka kanka. Onlara dikkat etmemiz lazım.
Gelsene benimle. Şu Mars'ın üzerine gel yetmişlerle hazır. Vur vur. altmışı da vur.
Bitirdi kanka. Bitti.
Full vur full vur oraya.
Bitti mi? O zaman full P K alayalım Alper.
Vur. Gel benimle. Tamam gel benimle. Sağlı S Q'nun üzerine vuracağım ben.
Alper dur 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 dur. Alt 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 altım alt altım. Sağını gör bak, sağını gör.
Onur üçü al. dördü aldım.
H Q'nun kafası.
Gel benimle sağdan E Q'nun üzerine. Minör attım. Yürü direkt yetmişlerle hazır. Vur. Nova önüne gibi vur. altmışı da vur. Vur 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 önüne vur. Hemen gel sonra benimle. Beni takip et. Oğlum şu bak şu karşı çiti görüyor musun Tolga?
Acaba şeyde üç var mıdır ya?
Sol çit.
Oraya çekecektim. Gittin beni beş kişinin önüne çektin. Çık geriye.
Ulan amına koyayım. Nereden gör? Amcık oradan toplandığını nereden bileyim amına koyayım?
Bekleyin geride, bekleyin geride.
Küçül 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 küçül.
Buff lazım bana.
T P bekle. Çok seri topla Onur. Kafamıza vuracağız. üç beş sekiz altı. Kafana sağlı Nova hazır. Sağlı hazır. Vur şimdi vur. ikiyi de vur sağlı.
Yon bastım da yo basmadım. Restore sil Alper.
Vurun sağınıza vurun. Sağ arkana Unsaint dede.
Pot bas.
Tamam gel benimle gel benimle gel benimle. A P basın bir tur daha.
Gittim.
Ben de yürü.
Gittim.
Ben oynatmaya hazır.
Gittim ben de.
Oynat oynat oynat. Staff oynuyor.
Ölebiliriz, dikkat et.
Geri çık geri çık geri çık. Bana doğru gel.
Aldım bir şeyi.
Tamam dön şimdi sağdan gel benimle. Ortaya koş ortaya koş.
Çok güzel T P Tolga. Helal.
Yürü yürü yürü. Arkana vuracağım bak.
Ee, on yok şu an.
Böyle koş. Böyle koş arkana hazır.
Aldım onu.
Dön arkana hazır. Vur şimdi vur. Vurma yürü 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 yürü.
Hemen pot bas.
Kit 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 kit.
Üstlerine koş hazır.
Restore sil.
Tamam gel benimle gel. Ölecek Buğra. Benimle gelin.
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Gel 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 gel. Ben Buğra'yı aldım.
Aldım.
Öleni de alacağım. Koş sağdan koş. Klan başkanının üzerine yetmişlerle hazır.
Oha!
Vur. altmışı da vur oraya.
Sollu enleri beyler. Enleri.
Aynen vur oraya. Vur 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 vur.
Oha!
Full vur full vur full vur.
Vurun oraya vurun.
Bir on basın pot bas.
Hemen gel şimdi benimle. Gel benimle gel benimle. Sağdan gel şunu safla ısla. Devam et Z'den saflayarak. Z'den saflayarak beni takip et. Beni takip et. Dön terse terse gel. Soldan gel. Beni takip et. Önüne sağlı yetmişlerle tepeye hazır. Sağlı koş yetmişlere hazır. Vur. altmışa da vur sağlı. Tamam altmışı vurma gel benimle. Öldüler lan. Benimle gel.
Vurduk lan.
Benimle gel. Karus bahçeye dön.
Bura bak.
Vur neyim var. Vurma. Yürü benimle. Benimle yürü. Benimle yürü. Buradan gel. Sağlı H Q'nun üzerine.
Silsene.
Birli H Q'nun üzerine koş. Sağında bak. Göreceksin. Önüne altmışlarla hazır. Vur. kırk beşle vurun.
Sil.
Ne varsa vurun buraya. Vur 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 vur.
Alper sigara basman lazım.
Gel sollu gel sollu gel. Tıkanırsın oğlum. Gerek yok. Gel benimle. yetmişlere vuracağız bak yürü.
Esprileri kes.
yetmişlerle gel. Önüne hazır. Vur direkt vur. Bunlar da ego dönüyor yarraklar.
Agacım siz ne yapıyorsunuz gene ya?
Ee, sağ C S koşur.
Gel sonra benimle.
Irk var.
A C S'ye koşun.
Kanka S C'lere dikkat edin bak, A
Irk var.
C C bas.
P'lere basın.
Aynen A P'lere bas. Gel yürü benimle. Önüne gel. Durma durma. Z'dekini kessene şunu. Z'den devam et benimle. Safla safla safla.
Önümüzü iyi, önümüzü iyi, önümüzü iyi.
Human hepsi ya. Karşıya kır. Human bahçeye koş.
En sağ bahçe topladı lan.
Human bahçeye koş koş. Arkana dön. Sağ Karus girişe. Gel gel hazır. Önüne Bifrost Mono'ya doğru vur iki Nova. Vur sağdaki Nova vur. Vur vur vur. Mele de ölecek vurun. Çok güzel. Gel benimle. Takip hemen.
Süper. Herkes iyi anladı lan orayı.
Hemen önüm vuracak.
Benimle gel. Tamam tamam vuramaz onların Nova'sı yok.
Bahçe.
Gel soldan. Ben de yürü.
Küçülmemiz var.
Birliği safla. Ya da Z'de Shakespeare. Sonra Phoenix birle. Phoenix'ten sonra beni takip et.
Kanka neden?
Beni takip et. Sol kar baş, bahçeye bahçeye sollu bahçeye hazır. Vur iki Nova ileriye vur.
üç parti var. Priest'e R'deyim vur.
Vur vur seksen beş parti var. Vurun lan ileri.
seksen beş parti. <laughs>
Vur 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 vur. Tamam dön terse gel benimle.
Abi hiç iyi olmadı ya bu event.
Tabii ki de iyi olmadı kanka. Çok dandik bir event.
Abi şey
En sağa dikkat et.
En sağ geldi.
O kör attım en sağına.
Geri gel vuracak.
Encire basarsın.
on K. on K'dan sonra ben burayı aldım. Soldan devam et. Benle yürü. Sol tepeye koş. Human bahçe tepeye koş.
Şu falan var.
Human tepeye koş. Gel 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 yürü. İki parti var orada.
Küçülün abi, küçülün.
Koş aynen yürü. Yürüyün yürüyün. Devam et. Öldü burası.
Pot bas Jefe.
Dön sağdan. Gel benimle.
Kör.
Da bana gel.
Hepiniz pot basın. Durdurmayın kanka. Jefe, Nayra.
Ha, aleykümselam Hasan Reis, hoş geldin.
Bende buff yok. Atsana.
Çek öne.
Yürü.
Ulan hiçbir şey kutlayamadık amına koyayım.
Baba şopurun üstüne gel. Yürü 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 yürü. altmış vuracağız oraya koş. İlerle altmışlarla. Yürü yürü hazır. Sollu. Vur. kırk beş saat sonra önüne. Hemen devam etsene benimle. Gel sağdan.
Ben bir yer koklamaya çalışıyorum Alper.
Sağdan gel. Ben de yürü, ben de yürü. Şu öndeki H Q'ye vursana. Vurma vurma. Ben de gel, ben de gel. Takip et, takip et. Devam et buradan karşıya meleğe. Çiftle çiftle çift yetmiş hazır. Vur. Vur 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 üstüne vur.
Alper hazır ol. Alper hazır ol. Irka toplayacağım. Hazır ol.
Tamam. Onur üçü alırsın.
Seri topla. Alttan aldım. Sağ arkana dikkat et.
Onur üçü al.
Teknova bile atabilirsin.
Ben dördü aldım. En sağ karus girişe koş.
O kestiler ananı sikeyim ya.
altmışlarla gel gel. Gördüm gördüm. Ben de devam et. Yürüyün buradan durma.
Pot bas, pot bas.
Tepeye çık sağlı gel.
Tolga Alper.
Sola dön sola dön.
Bekle. Dön terse ya.
Ya da vur ya da vur Z'ye bas vur.
Yok yok bırak gel.
Bana D B attı. Bana D B attı.
Ben de gelin buradan. Atla aşağıya.
Ben oynatsana Kürbaf.
Ben bu Tolga'yı aldım. Gel sağdan aşağıya gel. Önüne sol. Devam et sağdan safla. Koş sağlı koş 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 koş. Ben de yürü.
Yemek buz gibi oldu ya.
Koş koş koş. En sollu gelsene.
Bak.
Değmedi de Tolga, anlıyor musun?
Aynen değmedi. Vallahi değmedi. Sikebelte değmedi amına koyayım.
En sola gel. En sola yetmişlerle hazır. Vur şimdi vur. altmışı da vur. Z skill atarsın. At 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 tekle. Afrika. Gel benimle.
Öldük. Bak.
Gel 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 yürü. Burası neyse.
Sil.
De devam et sağdan devam et.
Ömer sende bir sıkıntı var gibi kontrol et.
Ben burayı aldım. Sağdan devam et. Sollu ileriye vuracağız bak. Koş koş hazır. Vur şimdi sollu. ikiyi de vur.
Kit yedim.
Tamam vurun ikiyi de önünüze. Full vur full vur. kırk beşe kadar vur.
Magelerden bahsediyorum.
Koş üstlerine koş üstlerine koş. Stafflayın.
Buraya buraya kanka buraya.
Aynen Priest staffla. Kör geldi galiba bize. Devam et Z'den devam et Z'den. Soldan soldan soldan. Lan lan soluna Angel bas.
O, en sol bir parti evet evet evet.
Körledim. Angel bas. Açıl açıl açıl.
Aldım ama pot bas restore sil.
Nova'ya hazır. Yaklaş. Vur şimdi vur. ikiyi de vur.
Silersen ölmezsin. Sil spamla. Sil sil sil.
Vur ikiyi de vur ikiyi de vur ikiyi de onlar ölecek. Vurun. Full vurun.
Oğuz aldım lan. Aldım onu da.
Arkamız geliyor. Arkamız iki parti.
Sürücü öne çek.
Arkamız iki parti absolut.
Tamam. Tonat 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 tonat. Onur burayı alttan al.
Arkalarını alırım.
Lan.
Katona bir daha çek.
Aldım alttan, alttan al. Tamam topla topla topla. Onur üçü yok tamam Caner beşi al.
Aldım ben adamları.
Alma beşi. Gel benimle gel benimle. Karusu yetmişe doğru koş. yetmişlerle hazır. Vur. altmışı da vur. Vur vur vur. Full vur oraya. Sollu vurun.
Herkes restore silsin.
Gel sonra terse. Terse gel. Gelsene bir H Q keselim ya.
Ee, en sağ vurdu aldım onu. Alma.
Kör attım kanka. Kafana incir gelecek kafamız.
Tamam gel staffla. E, staffla staffla. Gel benimle Carolina stafflayın.
Ha üstüne zıplasana onun. Onun üstüne zıplasana Alper.
Ölmüyor ki. Z'den devam et. Tepeye doğru koş. Tepeye yetmişlerle hazır. Koş koş koş. Tepeye iki part topladı. Bak tam yanımda bekle iç içe.
Pot bas Caner.
Tam, tam yanımda bekle iç içe.
Çok güzel.
Tepe gelecek uzaktan vuracağız bekle. Küçülün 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 biz gidiyoruz oraya. Koş şimdi. Ben de gel. Ben de gel. Ben de gel. Aradan atla aşağıya. Gel gel sollu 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 gel. Gördün önüne yetmişlerle. Sağdan sağdan koş önüne. Ben de gel arkasından doğru koş. Önüne hazır. Vur şimdi vur iki nova.
R'deyim.
Full vur full vur. Angel olan bassın Nova'dan sonra.
Aldım onu. Restore sil.
Kit yedim amına koyayım.
Tamam. Neyiniz varsa vurun.
Silen ölmez. Sil.
Gel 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 sağdan staffla gel gel Fort Mustang.
Ice dedim.
Kür.
Z'den tekle. Kayra.
<laughs> Fort Mustang.
Birli. Dön terse dön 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 dön. Yürü benimle.
Küçülün abi. Herkes küçülsün ya.
Devam et buradan. Koş önüne. Z'yi tekle. Z'yi Sofman. Gel önüne yetmişlerle gel gel hazır.
Evet sola sol önümüz evet.
Yürü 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 devam et hazır. Vur şimdi vur. altmışı da vur.
Vur R'deyim.
altmışı vurma gel benimle sollu sollu gel. Sollu Inferno hazır. Vur Inferno vur altmış. Vur oraya altmışı da. Ananı okçunu şimdi. Solda tepedeki okçuyu teklesene.
Sövme anama.
Dön terse gel benimle. Beni takip et. Buradalar bak. Yürü benimle. Yürü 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 yürü. Durma. Önüne gel.
Bir tur
Durma, devam et devam et. Gel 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 gel. Direkt minör attım yetmişlerle hazır.
Bir esneyim.
Vur şimdi vur. altmışı da vur.
Arka vuracak, arkayı görüyorum. Devam edin siz.
Tek vur yürü öne.
İlk arkası.
Sağ arkana F R kırk beş hazır. Vur F R kırk beş, vur altmış.
Aldım onu. Pot bas, restore sil.
Ölecek onlar, vurun. Hemen gel şimdi üstlerine staffla sağdan.
Silersen ölmezsin.
Gel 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 gel. Tekle Z'yi, tekle tekle tekle.
Nameris. Namerya'ymış lan.
Devam et, ileriye topladığı yere gel. Minör attım F R otuz üç sağla hazır.
Pot bas kanka.
Vur F R otuz üç sola doğru. Vur yetmiş.
Bir esteyim vur.
Hemen gel şimdi vurduğun yere Inferno hazır.
Aldım onu.
Vur Inferno, vur altmış.
Restore silsene.
Vurduğun yere koş sonra.
Sil hemen.
Gel staffla kalanlara. Staffla staffla staffla. Devam et temiz toktes. Soldan gel, soldan gel, soldan gel.
Ultimayı kesiyorlar ya. Ultimayı resmi ettirsek.
Harbiden lan.
Önümüz sol.
Önün sola yetmişlerle hazır. Vur vur.
R'deyim.
altmışı da vur sağa doğru.
Eli düştü amına. Vur lan.
Fele'ye vursana, şey ultimaya vursana, belki şansa bize kalır.
on sekiz oynayın tutsun amına koyayım. on sekiz
Belki ilk vuruştan belki kalabilir harbiden ha.
Atacağım.
Belki bize kalır ya, vurun.
Susturalım ya.
Biles olan bassın. Biles bitti bende.
Vur vur vur, ultimaya vur. Biles basın, aynen burada biles bas.
Sol ilerisi çok iyi lan.
Sol klan başkanının üzerine vuracağız bak.
Oğlum kürde elimi aldım onu.
Koş şimdi sollu klan başkanının üzerine hazır. Vur. iki nova vur. Vur oraya iki nova, sonra ultimaya vur.
Ee, arka vuracak. Restore sil çabuk. Benim olduğum yer vuracak.
Tamam. Restore'yi silin, ultimaya vurun.
Vurmadı.
Ultimaya vurmaya devam et.
Aldım onu.
Ölmeyiz ölmeyiz, devam edin.
Ultima'nın vurduğu damage'e bak amına.
Oha tek attı amına koyayım.
Kanka şimdi çok iyi çok iyi devam et.
Atar.
Atsın ya, önemli değil, vur. elli altıya dönsene, elli altıya dön. elli altı vurmaya başla.
Kanka tek yersin o zaman Alper. Uzaktan vurduğunu anlamadım.
Lan on k can var ya, böyle yarı can indiriyor bak. Seri seri de vurmuyor.
Tek on kan var ama.
Ben Caner'i alacağım.
Kanka
Soluma gel. Arka vuruyor mesela.
Arka vuracak. Biles bas.
Ananı sikim, ultinin N P'si fullendi.
daha iyi daha iyi daha iyi.
Daha iyi abi. Gel. Devam edin ultimaya. Gel yanıma. Yanıma gel. elli altı vur tam yanımdan. Gir altına gir.
Kanka restore silin o zaman, restore ile tutacağım onu Ultima'nın şeyini.
Kanka altına vuruyorlar ya.
Ultimaya değil de bak, ultimaya sen on bas alan vurduğunda. E, meşler vurduğunda restore at. Bilesliyiz çünkü.
Restore sil.
Devam edin abi. Biles kaçırma. Bitti bak, basın.
Faruk bot basarsın. Aldım tek.
Parmağım uyuştu amına koyayım ya. Sürekli bir skill'e basmaktan.
<laughs>
Elim ağrıdı.
Oğlum benim anlamadığım bizim bu ultimanın damage'i nasıl gözüküyor Mage'de?
Aldım onu. Bana bir
Normalde gözükmemesi lazım. yüzde kırkın H P'sinin altındayken.
ee, Tolga bana ler atsana.
Aga siktir et be abi. Vur işte.
Kanka şu an Lera atabilir miyim? Atarım amına koyayım senin ya.
Restore sil aldım onu. Pot, biles bas.
Aynen arka vuruyor bak. Restore'yi silin, ölmeyiz.
Bana koydular.
E, bilesiz. Priest bilesiz ki.
Yok çünkü.
Oha.
Niye?
Bitti diyorum. Duymuyor musun sen?
Dikkat et, dikkat et. Sakin arkadaşlar.
Sağır mısın ya?
He, otuz tane alıyorsun bitiyor.
Tavana düşeceğiz. Dikkat et.
üç yüz elli tane biles vardı. Bütün paramla aldım Alper.
Onur topla böyle.
Boş yapma.
Toplayın toplayın toplayın. Pele'ye vur şeye, ultiye.
Tamam res oldu. Biz uzaktan vuralım ya.
Kanka bana bir kür atsana. Sağlı koşup vuralım Nova. Koş sağlı, koş sağlı benimle gel. Sağ Karus yetmiş yedi öldü onlar. Fele'ye devam et. Şey.
Arkan sağa geldi, giriş geldi.
Arkaya Karus girişi sollu çitin arasına. Gel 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 hazır. Vur şimdi, vur çitin arasına.
K S yiyeceğiz.
Vur iki Nova, vur iki Nova, vur iki Nova.
Hepsi bizde.
Full vur, full vur. Tamam devam et şeye. Kanka bu ultimanın.
Alper bak, Ultima ile falan ilgilenme kanka.
Bütün on sekiz atalım ya.
Sağ solu kestir. Ultima zaten kalırsa bize kalır kanka ilk vuruştan.
Tamam sen vur ultimaya. Geldiklerinde vururuz.
Aynen.
Karus girişi olduğun yerden vuracağım bak geliyorlar. Zehir vurmayın. elli altı vurun.
Adam çekiyor ki amına okçu amına. Kontravolta diye biri.
Tamam tamam ultimaya vurmaya devam et. Ultim bak Karus girişe vuracağız tamam mı? Koş Karus girişe hazır. Vur şimdi vur iki Nova. Vur ikiyi de vur. Dön ultimaya devam et.
Al beni.
Aldım devam et.
Alper ben bir yılan yapmaya çalışıyorum.
Ultima alan vurdu. Turgion'u çektim. Tamam ölmemiş. Devam edin ultimaya. Vurdular. Kaç kaç kaç. Öleceğiz. Ananı sik.
Alper'i ben alacağım altına, devam et.
Üçü alacağım.
Çekersin. Ultimin altına mele gel. Dikkat edin. Geri çıksana. Biz burada bu olmayacak böyle ya.
Kanka elli altı çalışmamamız lazım. Herkes vuruyor altına ya.
Evet evet. Çek beni Faruk.
Alper hazır ol.
Çekin biriniz beni.
Bir dakika sakin, alt al. Alt aldım.
Alper ben
Onur üç al.
Solunu gör Alper. Monumenti gör. Çiftleme de var.
Tamam.
Süperliyim Bora.
dördü aldım. Gel şimdi gel gel. Onur üç al. Gel sollu gel sollu gel sollu. yetmişlerle önüne hazır. Vur şimdi vur. altmışı da vur sağa doğru. Sola doğru uzat. Tamam. Ultimeye uzaktan geri gel. Yanıma gel. Buradan on.
Arka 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 arka.
Tamam kaç. Biles basılıysa ölmezsiniz. Onur aldım alttan al. üç beş sekiz altı yapın abi. Gel sonra bende. Soldan saflasana şu B P'yi. Safla. Devam et benimle saflayarak. Yürü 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 yürü. Saflayarak gel benimle. Ultimaya vur buradan. Olduğun yerden vur. Bir yer geldiğinde vuracağız. Devam edin ultimaya. Yaklaş vur. Biles bas. Sağ geliyor. Sağ Bifrost Monu'ya. Şey, eski boss taşına koş. yetmişlerle hazır. Vur. altmışı da vur sola doğru. Vur sola doğru altmışı da. Tamam. Ultimaya devam. Gel vur.
Küçülün küçülün biles basın.
Karus girişten Human geliyor. Devam edin.
Alper hazır olsana. Dur bakayım tam neyse.
Yaklaşın. on sekiz vurun.
Bu respawn olacak ki yine. Alper ananı sikeyim, çok fena basic buldum.
Sağla H Q'nun üzerine koş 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 koş. yetmişlerle gel. Human bahçeye koş. Human bahçeye koş. Ben de bak iç içe gel. Gel benimle iç içe gel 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 gel. Benimle yürü.
Gördün mü Alper orayı? Aynen.
yetmişlerle önüne sollu ileri hazır. Vur. altmışı da vur karşıya.
Oy.
Vur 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 vur. Dön ultimaya devam et.
Yine respawn oldu ki
Yine evet.
Human bahçe geliyor.
anasını.
Benle gel. Benle gel. Benle gel. Benle gel. Benim yanıma gel. Benim yanımdan vur ultimaya.
Arkamız da geliyor, arkamız geliyor.
Tamam. Öne koşacağız.
Körlü orası, sıkıntı yok.
Koş öne doğru. Koş öne doğru. Ha, yeni gördüm orayı amına koyayım.
Kit.
Soldan kaç.
Elim düştü.
Aldım ben seni buraya.
Çeker misin beni?
Tolga'yı da aldım. Gelsene benimle. Human girişe doğru kaç. Human girişe doğru çıksana gel.
P K atalım, bu ölmeyecek ya.
Benim yanıma gel. Ben burayı aldım bir tur daha. Buradan ultimaya vur. Sağ Human bahçeye koş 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 koş. altmışlarla yürü yürü hazır. Ya gel benimle sağdan. Gel gel sağdan gel. En sağda gel. Solluma gelir hazır. Vur şimdi vur. ikiyi de vur.
Tek vur. Tek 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 tek. Gel benimle. Ultimaya vur. Sollu sollu mageleri çifte çifte yetmişlerle hazır.
Arka solu gördün mü?
Yürü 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 oraya. yetmişlerle hazır. Koş koş koş. yetmişler hazır sağla. Vur. Çift yetmiş vur önüne. Vur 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 vur.
Float at, float at, float at, float at.
Dön terse dön. Ben de gel. Şeye devam.
Ondi lazım bana.
Alper bunların arkaya toplayacağım.
Dalga dungaya. Tamam. Full P K'ya mı dönsek acaba ya?
Hazır ol. Hazır ol. Hazır ol Alper. Çaktırma ama.
Tamam.
Alttan aldım solun bak.
Onur üç al. Onlar seni görüyor.
Solun görmüyor şu anda.
Gel solda, gel solda,
Görme. İmkanı yok
Ondi lazım bana.
gel solda.
görmesinin.
altmışlarla hazır. Geri gel, geri gel, geri gel. Biles bas. Inferno atacaksın. Dön şimdi hazır. Vur Inferno, vur iki Nova.
Kafa attı hepsi. Hepsi kafa attı.
Kafa attı geldi. Vur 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 vur.
Hepsi yıkıldı. Hepsi yıkıldı.
Vur vur.
<laughs>
Gel sonra sağla. <laughs> Onur'a bak. Yanımdan vur şeye, ultimaya. Sağ Nova döndü gibi. Gel sağla, gel sağla, gel sağla. Arkasındaki magelere bak. Sollu ileri. Onlar da öldü. Ultimaya vur.
En sağımız var gibi. Yok bakayım. Ben biraz daha kovalıyorum Alper.
Ultimaya yaklaşın vurun.
Küçülün küçülün.
Ne yapsak ya? İkiye mi vursak ya? İkinin canı doldu lan. İkinin canı doldu.
Lan ne E Q'su amına koyayım ya.
Ya ne atıyor o ne amına koy.
Ben devam ediyorum.
Alper hazır ol. Alper hazır ol.
Tamam.
Kanka ağaca basar mısınız ya?
Alt aldım. En sı- Aa vurdular lan vurdular.
Ağacı basın abi. Game of Life bilmem ne basın.
Caner.
Alper absolut kafama toplayacak tamam mı? Dediğim zaman topluyorsun.
Tamam.
Topla alttan aldım. Arkam var direkt.
Onur üç al.
Giriş de olabilir bir şey.
Direkt dört aldım. Karus girişe yetmişlerle gel hazır. Mana bas yürü hazır.
Öldük amına koyayım.
Vur şimdi vur. altmışı da vur.
Hit yedim.
Ölmeyiz vur.
Shit.
Onur ölür vurun. Mele de geldi. Onur buraya topla. Topla top, toplama toplama. Kaç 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 kaç. Toplama kaç. Tamam Onur şimdi aldım seni topla. üç beş sekiz altı önümüze vuracağız. Aldım dördü de. Gel şimdi sağla. Öndeki melekör. Arkasındaki mageye koş. Sağlı ileriye koş. Köşeye yetmişlerle hazır. Koş koş koş. Sağdan sağdan koş. Sağdan sağdan koş. Aşağıya düştüğün gibi hazır. Ton atmışlar.
Aldım onu, beni oynat.
Dön arkana vur kafana. Vur kafana. Vur vur vur. İkiyi de vur sollu vur.
<laughs> Çoğa!
Vur vur vur. Gel sonra sağdan.
Oğlum flood'u
Oğlum sadece P K'ya döndü
Gel kanka. K S
çak, flood'u çak,
ya.
atmışlar.
flood'u çak.
Gel anne. Desktop. Bekle.
Önünde lan tekle.
Önünde tekle. Gel sağlı gel gel.
Zeng.
Bu arada biz Felo P K'sını atma şey, Boss, Boss P K'sını atmadık. Ondan sonraki P K'yı güzel attık ama.
Evet evet. Ya Boss P K'sı da salak amına kodumun.
Çok dondu oyun ya.
Laglı laglı yani vuracaktın, zevk almayacaktın.
Saçma sapan.
Şu an gayet iyi. Arkadaşlar kanalımızı takip etmeyenler takip edebilirse seviniriz.
Evet. Sollu gelsene.
Abi bir tur öne alsana beni ya. Geride kaldım.
Bekleyin biraz.
Hala vuruyorlar amına koyayım.
Yürü şimdi yürü şimdi yürü. Bu adam vazgeçerler ya.
Hay abi işte.
Ben de gel.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Safla şunu.
Alper ben bir yılan yapmaya çalışıyorum.
Devam et sağdan. Anje var bak. Birli hazır. Tekle. Ölsün o. Ölene kadar vur ona. Vur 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 vur. Çok güzel. Gel solda Priest'i kes. Birli. Birliğe vursana burada bak. Aynen o vur ona vur ona.
Restore sil.
Ananı sikeyim tek yedim. Beni çekersin.
Vur vur devam et.
Çek çek, o ölmeyecek. Çek beni. Terse kaç.
Çektim, öleceksin öleceksin. Ters git.
İşlerindeyiz oğlum.
Tamam bekle T P bekle. Onur toplarsın böyle. Buraya belamı sikti. Aynen. <laughs> Çek beni de.
Şey de aldım. Alper aldım seni.
Faruk sen çek. Onur ölecek. Tamam çekti çekti.
Altıyı aldım ben.
üç üç.
Caner dördü çek. Kafan hazır.
Aldım dördü.
Vur şimdi vur. Solda vur iki nova.
Bana koyduğumunu koruyanı seni.
Vur ölsün şunlar. Zeystaf at sonra. Tamam yürü. Gel gel ortaya koş.
Pot bas.
Bekle bir tur burada bekle. Yürü şimdi yürü şimdi sollu.
Sol çok iyi.
Hazır. L kırk beş at. L kırk beş at. Koş sollu üstlerine. Aynı anda F R otuz üç yaklaş hazır. Sollu. Vur F R otuz üç. Vurma yürü hazır. Vur F R otuz üç. Vurma koş gel sağlı gel.
Alper hazır ol. Alper hazır ol.
Tamam.
Topla. Alttan aldım. İnşallah görmemiştir amına koyayım.
Onur üç al. dördü aldım sollu koş. Bifrost Mono'ya doğru gel. Gel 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 gel. Master ikine bas. Aynı anda yetmiş düşsün bak yürü. yetmişlerle hazır. Vur şimdi vur. altmışı da vur. Sola doğru vur.
Küre, eli kürde, eli kürde.
Full vur full vur full vur. kırk beşe kadar vur. Hemen Z'den staff'la gel benimle. Gel gel gel.
Ya bunlar var ya full blaze basmaya başlamış ha.
Beni takip et. Beni takip et. Ben de devam et.
İyi G B yükseltirler.
Silelim ya.
Buradan devam et. Buradan yürü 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 gel.
Tolga pot.
Bekle burada. Gel benimle. Gel benimle. Gel benimle. Kafana kör yok. Burayı kaç kaç. Dağıl. Dağılın.
Ölme Caner.
Caner.
Caner adamların içine kaçtın oğlum ya.
Tamam topla buraya, topla buraya. Faruk, Caner toplayın. Sağ Karus bahçeye vuracağız bak. Gel şimdi sağ Karus bahçeye. Yürü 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 durma. Gel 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 sağlı gel. Önüne yetmişlerle yürü yürü hazır. Koş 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 koş. yetmişlere ilerle hazır. Vur şimdi vur. kırk beş tat. Gel sonra en sağlı, en sağlı gel.
Bunlar için
Ultima mı vuruyor?
Gel gel buradan gel.
Ne oluyor lan? Mele vurmuş amına koyayım.
Devam et buradan. Hala E Q'ya vuran var. Ultima'nın canı full. Önümüzde meşler var. Gelsene. Koş koş altmışlarla meşleri hazır. Vur şimdi vur. kırk beş atın oraya. Ya da gerek yok. Gel sonra. Ee, ne yapsak ne yapsak. Önü sağlı yetmişlerle koş koş hazır. Vur. altmışını da döndü onu da vur. kırk beş at ondan sonra vur.
Plot atsana.
Bekle Z'yi. Bekleyin. Rakı falan var. Gel bu tarafa aldık. Koş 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 koş. Çift var mı?
var.
Bekleyin abi koşun. Encir bastım. Aa, no, no. <laughs> Lafsan.
Bam.
Bozak mı?